Mert gelmiyor mu?
Yok anne. Aç değilmiş, uyuyacağım dedi.
Alışana kadar üzerine gitmeyelim kızım.
Ne zaman anne? Ne kadar sürecek bu alışma? Ya yüzüme bile bakmıyor.
Sabretmen gerekecek.
Ya uğraşıyorum, gerçekten çabalıyorum ama anlamıyorum ki beyhude bir çaba mı bu?
Kızım, çocuklar çok hassas varlıklardır. Onlar büyüklerin sahip olmak için yarıştıkları oyuncaklar değildir. Hele Mert çok farklı bir çocuk. Bunca yaşadığı şeyden sonra sana, bana, bu eve alışması öyle kolay olmayacak. Ona zaman tanımak lazım. Onu anlamak lazım.
Ya bir günde biri çıkıp beni anlayacak mı anne? Yani gerçekten merak ediyorum, şu dünyada bir günde biri çıkıp beni dinleyecek mi? Ya evet, burada da böyle bir kadın vardı ve galiba haklı diyecek mi? Ha anne?
Madem kimseden fayda yok, Memo kendi işini kendi halleder.
Yine ayrı düştük be ama. Şimdiden çok özledim. Niye burada değilsin ki?
Ya Memo bugün telefonda dayı bir şeyler yap deyince nasıl oldum biliyor musun? Böyle resmen yani cımbızdan böyle etlerimi lime lime cımbırdılar yani.
Çocuğum bizden çare bekliyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz Osman.
Yapamıyoruz tabii. Yapamıyoruz yani bir tarafta öz anası, bir tarafta öz babası. Bize de affedersin düşecek şey belli yani.
Ne bileyim Osman. Ne bileyim.
Neyse dur bakalım, dur bakalım. Bir yarın olsun da hele. Ha, bu arada yarın demişken ben yarın evleniyorum.
Ha, ne? Ne?
Yok hayır yani yarın derken hemen yarın değil, o yanlış oldu yani.
Ne diyorsun Osman?
Ya yarın gün alacağız. Ondan sonra da gideceğim bir sonraki güne en böyle acilinden hemen ayarlayıp bitireceğim işi yani.
E Mahmut?
Mahmut yok. Yok hükmünde yani. Yeter bey Mahmut Mahmut. Yaren benim artık nikahlı karım olacak. Mahmut da artık üzüntüden neresine kına yakıyorsa orasına yaksın.
Estağfurullah. Anneme söyledin mi?
Sakın ha. O şimdi ortalığı ayağa kaldırır. Bu sefer bu işi böyle sessizden halledeceğiz. Yeter.
Ay delirdiniz herhalde ablam yani. Böyle mi olur bu iş?
Delirdim. Bu ne ya? Anam bana kız bakar. Mahmut Yaren'e koca bakar. Bu ne ya? Yeter, inceldiği yerden kopsun artık ya.
Aferin lan sana. Helal olsun sana be kardeşim be. Kopsun kardeşim, kopsun tabii, yansın bütün bura. O zaman git, gözüm görmesin seni ya. Bak hala bana... Benim derdim bana yetiyor ablam bak. Yeter bana artık anlatmayın. Ben düşünemeyeceğim bunları. Allah'ım ya. Bir akıllı yok ya.
Ablam. Ablam tamam ya. Senin derdin benim derdim mi var ya? Bizim dertlerimiz ortak, tamam.
Ama ne yapıyor acaba şimdi yeni evinde? Yeni annesi. O kadın benden nefret ediyor ha Osman. Hani çocuğu daha da bize hiç göstermeyebilir yani. Ne yapacağız?
Dur bakalım, dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar. Hele bir sabah olsun da.
Ay doğmuyor.
Yok.
Doğmuyor günüm.
Öyle deme, öyle deme. Biz çıkacağız bu ofsayttan. Bak da gör, çıkacağız bu ofsayttan biz. Merak etme sen.
Mert! Mert! Anne! Anne Mert yok! Anne! Mert yok! Mert!